Mutfağıma hoş geldiniz. Ben Sevilay. Bugün sizlere krep yapacağım. İlk kez yapacak olanlar için de en ince ayrıntısına kadar anlatacağım. üç dört tane çıkacak kadar krep yapacağım bugün. Az yapacağım ama daha fazla yapmak istiyorsanız malzemeyi iki katına çıkarabilirsiniz. Bir tane yumurtam var. Yarım su bardağı süt, yarım su bardağı su kullanıyorum. Bir su bardağı süt de kullanabilirsiniz ama içine su ekleyince krepler daha ipek gibi oluyor, daha yumuşak oluyor. Bir su bardağı da unum var. Benim ölçüm şu: bir yumurta, bir su bardağı süt. İşte yarı yarıya su ya da su yapabilirsiniz benim yaptığım gibi. Bir bardak e, un. Yani bir bardak süt kullanacaksınız, iki bardak süt kullanacaksanız iki bardak da un kullanacaksınız. Ölçüm bu. Çok azıcık tuzum var. Tuz ekleme edebilirsiniz. İçine işte bal, e, tahin, e, çikolata sürecekseniz. Ve tereyağı koyacağım içine. E, bir tatlı kaşığı eritilmiş tereyağı koyacağım. Zeytinyağı da koyabilirsiniz ama yine püf noktası tereyağı koyarsanız daha yumuşak, daha lezzetli oluyor. O zaman krepimizin yapımına geçelim. Şimdi bir tane yumurtam var. Yumurtamı kırıyorum. İçine şöyle çok az tuz koyuyorum. Yumurtamı güzelce çırpıyorum. Suyumu ekliyorum. Sütümü ekliyorum. Karıştırmaya devam ediyorum. Krepte unu elemek e, önemli. Mutlaka eleyin. Şöyle unumu koydum. Eleğime eliyorum. Şimdi tekrar karıştırıyorum. En son olarak da içine tereyağı eklemeyi unuttum. Tereyağımı ekliyorum. Hemen erittim. Tereyağı çok güzel bir e, dokusuna yumuşaklık veriyor. Şimdi benim vaktim var. E, dinlenirse çok daha iyi oluyor. Bir gece önceden yapıp dinlendirebilirsiniz. E, kesinlikle e, pişmesinde bir sorun olmuyor. Pankek gibi değil. Mesela pankeki bir gece önceden yapıp dolaba koyarsanız ertesi gün pişirirseniz kabarmıyor. Ama e, krep tam tersi çok güzel böyle puf puf oluyor. Şimdi bir on dakika vaktim var. on dakika dinlendireceğim. Ondan sonra kreplerimi pişireceğim.
Tavamı ısıttım. Ya orta ateşte ya yüksek ateşte pişiriyorum. Yani ikisini de kullanıyorum. E, durumuna göre krepin ayarlıyorum. Sadece tavaya koyarken e, ateşin üzerinde olmasın. Çünkü tavayı hemen tutuyor. Şeklini kolay veremezsiniz. E, hatta tavanın üzerinden bile alıp şöyle koyabilirsiniz. Ben öyle yapıyorum ama şimdi e, çekim açısını bozmamak için tavaya ellemeyeceğim. Tavamı güzelce ısıttım. Şöyle göstereyim. Büyük bir kepçe kullanıyorum. Bu kepçe e, bu tavaya tam geliyor. Siz de yaptıkça tavanıza göre ne kadar koyacağınızı ayarlayabilirsiniz. Şimdi tavamın kenarından şöyle bırakıyorum ve hızlıca sağ sola çeviriyorum. Hemen şeklini alıyor. Görüyorsunuz. Orta ateşe getiriyorum. Kenarlardan pişme belirtisi gösterince hemen çevireceğim. Krebimin üstündeki çiğlik tamamen gitti. Kenarlardan pişme belirtisi gösterdi. Çok çok e, yumuşak oluyor. O yüzden dikkatli bir şekilde çevirmeye özen gösterin. Yoksa yırtılabilir. Şöyle görüyorsunuz hemen e, spatulanın ucu yırtabiliyor. Şimdi bazen böyle ocağımın ayarıyla oynuyorum. Harlı ateşte pişiriyorum. Kenarlarını da kurutmak istemiyorum. Ama ipek gibi görüyorsunuz nasıl kabarıyor. Orta ateşe getiriyorum. Biraz açıyorum, oynuyorum onu kendime göre. Şimdi diğer yüzde pişene kadar bir on saniye kadar bekliyorum. İlk krebim pişti. Hemen göstermek istiyorum. Yumuşacık dokusu, içine eklediğimiz su ve tereyağı bunun sırrı. Yumuşacık oluyor. Böyle kreplere sarılı etler, tavuklar yapabilirsiniz. Sabah kahvaltısında çok seviyoruz. İçine, içine çikolata sürüp, e, peynir sürüp. Ve kreplerim hazır. Ben geride kalanları aynı şekilde pişirmeye devam edeceğim. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.